Propagandayı siyaset yalana fazla revaç verdi. Yalanın müthiş çirkinliği gizlenip yani nefret edilemez bir duruma düşüp doğruluğun parlak güzelliği görünmemeye başladığı zaman da kimin haddi var ki sahabelerin adalet ve sıdk ve ulviyet ve hakkaniyet hususundaki kuvvetlerine, metanetlerine, takvalarına yetişebilsin veya derecelerinden geçsin. Sözler 490. Bu parça mesela çok dikkat çekici olmalı bizim için. Yani Asr-ı Saadet'ten bu yana aşağı doğru olan düşüşün içtimai sebepleri, fıtrat alemindeki sebepler icmalen bildiriliyor yani. Her bir kelimenin üzerinde durulması gerekir tabirin. Evet, hürriyetçilerin, şimdi geldik bu zamana. Yani o zamandan başladık bu birinci paragrafta. Şimdi bu Emirdağ'dan okuyacağımız parçada ise zamanımıza bakan ifade bu. Hürriyetçiler yani İttihat Terakki hükümetinin ahlak-ı içtimaiyede ve dinde ve seci milliyede Müslüman Türklerin sahip olmaları gereken dinden gelme seciye, fazilet, karakter itibariyle bir derece laubalilik göstermeleriyle burada daha açık şekilde halkın şekillenmesi, renklendirilmesi, müsbet menfi itibariyle müsbete menfiye götürülmesinin ki İslam hukukçuları da devlet için öyle diyorlar. İdarecilerden başlıyor. Burada da o görünüyor. İdareci milli hayatın yönünü dünyaya, Avrupa'ya doğru çevirince millet kısa, kısa zamanda renklendirilir. Çünkü avamdır.
O bakımdan biz mesela dindar kesim, siyasi dindar kesim, bu böyle olmasın yaptığınız gibi, yani parti kuracaksınız ve baştan işe atacaksınız demeleri <coughs> ilmi bakımdan veya işte böyle sosyolojik ilim gözlüğüyle bakılınca doğru ama yanlışlığı, ya sana kim diyor gel, gel beyefendi ben bezdim alıp biraz da sen bu makamda otur da bu memleketi dediğin gibi idare et diye mi var? Yok. Ya ne var? Seni anladığı zaman, o niyetin anladığı zaman havada uçurur seni toptan. Peki gücün var mı? Yok. Ne diyor o Don Kişot durumun? Onu anlamıyor işte. Büyük kabahat burada. Yani bir şey görüyor, tatbikat cihetindeki dinden gelen haberlere de bakmayarak kendi hevesi ve siyasi meylinin ölçüsüzlüğü dairesinde saplanıyor o işe. Bu sefer de işi çıkmaza sokuyor. Nitekim de zaman seyrinde açıkça ustadığımı dediği hakikatlar ortaya çıktı. Aynen. Tabi biraz da biz bunu anlatamadık. Yani biz nurcular onlara diyecek ki dur, otur bakalım şöyle bir. Bak durum şöyle şöyle şöyle, bak az çok bir şey bilgin olsun. Umumi dünya ahvali nedir? Yani ceryanlar ne durumdadır? Biz ne yapıyoruz? Ne yaparsak nereye gideriz? Ne olur? Başımıza neler getirilir? Ve de biz yapacağımız bir şey varsa onu biz düşünerek değil, din bize dememiş olmaz, illa demiştir. Dinin dediğini bir öğrenelim bakalım, sonra göre gidelim, yaptığımız iş ibadet olsun diye gereken bir bilgiyi de veremedik biraz biz. Benim şeyim bu, gördüğüm manzara bu. Öteki taraf da dindar kesim, siyasi taraf da anlamaz oldu, soy ismini takmak gerekiyor. O kadar böyle bir hisseye. Şimdi gelip de az vakit 5 sene içerisinde bu işler bitiyor diye bana böyle ne bileyim saf saf anlatanları da gördüm. Baktım kabili hitap bir şey demedim. Çünkü o sana anlatıyor, bir şey vermek istiyorsa onlar almaz bir şeyi. Yani dese ki yani böyle düşünüyorum ne dersin diye dese samimi manada o zaman değişir. Yok.